Venezuela'da gerçekleşen soygun saniye saniye kameralara yansıdı. Durakta yolcularla otobüs bekleyen şahıs araca biniyor. Bir süre sonra durağa yaklaşan otobüsten inmek isteyen şahıs elindeki silahı araçta bulunan başka bir kişiye doğrultuyor. Otobüsteki kişinin telefonunu rahatlıkla alan soyguncu, yolcu olarak bindiği otobüsten gaspçı olarak iniyor.
E5 Karayolu Merter mevkiinde ticari taksiye arkadan çarpan motosikletin sürücüsü feci şekilde can verdi. Kaza saat 1 sıralarında meydana geldi. 28 yaşındaki Sezer Ay'ın idaresindeki motosiklet kontrolden çıkınca aynı istikamette seyir halinde bulunan ticari taksiye arkadan çarptı. Kazanın etkisiyle motosikletten düşen Ay yerde sürüklenerek bariyerlere çarptı. Olay yerine sevk edilen sağlık ekiplerinin tüm müdahalelerine rağmen motosiklet sürücüsü hayata döndürülemedi. Taksi sürücüsü ise gözaltına alındı.
Trabzonspor UEFA Avrupa Ligi J grubunda kendi evinde Legia Varşova ile karşılaştı. Önceki gün hayatını kaybeden teknik direktör Kadir Özcan anısına bir dakikalık saygı duruşunda bulunulmasıyla başlayan maçta adeta Karadeniz fırtınası esti. İlk yarısı Bordo Mavililerin 1-0'lık üstünlüğüyle biten karşılaşmayı Karadeniz ekibi 2-0 kazandı. Aldığı galibiyetle puanını 7'ye yükselten Trabzonspor gruptaki liderliğini de korudu.